Arkadaşlar merhaba. Acil Matematiğin TYT sınavının ilk 12 sorusu denemelerinin ikincisindeyiz. Çözümlere başlayalım. Birinci sorumuz şöyle. Aşağıdaki çizimde bir futbol sahası gösterilmiştir. Saha orta saha çizgisine ve D doğrusuna göre simetriktir. Peki sağ kale çizgisi sahaya doğrusu. A noktası 0, H noktası 1 olmak üzere buraya 1'miş. Ve A noktası da 0'mış arkadaşlar. 1 ve B noktası 1 bölü 6. B noktası 1 bölü 6 sayısı kabul edildiğinde x eksi y'yi bulunur. Şimdi bunu şöyle yapalım. X simetrik olduğu için bu bölümde x oldu tabi. CD uzunluğu y, y kısımları y, y ve yine simetrikten BA'nın da yine x olduğunu görüyoruz. Toplam 2x artı 2y yaptı. 2x artı 2y 1 bölü 2 eşit. Çünkü burada tam bizim orada simetrik olduğu için D noktası 1'in yarısı 1 bölü 2'ye geliyor. Buradan da x, y toplamını 1 bölü 4 olduğunu görürüz. Peki elimizde bir bilgi daha vardı. O da B noktasının 1 bölü 6 oldu. B'den B noktasının temsil ettiği uzaklık x oluyor arkadaşlar. Yani aslında x'in 1 bölü 6 olduğu bize söylenmiş. Elimizdeki toplam işleminden y eşittir 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6'dan y'yi 1 bölü 12 buluruz. Evet, x ve y bulundu. Bizden istenen şey x eksi y, yani 1 bölü 6 eksi 1 bölü 12. Yine bu işlemin sonucu da 1 bölü 12 bulunur. Ali Murat'ın, Murat Fırat'ın, Fırat ise hem Ali'nin hem de Murat'ın boy uzunluğunu ölçmüş ve aşağıda isimlerinin karşısında yazan değerleri bulmuştur. Ali 3 üstü x bulmuş. Kimi bulmuş? Murat'ın boyunu. Yazalım arkadaşlar. Murat'ın boyu 3 üzeri x. Murat 2 üstü y bulmuş. Neyi buldu? Murat da Fırat'ın boyunu ölçmüştü. Yani Fırat'ın boyunu 2 üstü y buldu. Fırat ise 2 metre buldu. Neyi buldu? Fırat önce Ali'yi ölçtü. Yani Ali'nin boyunu 2 metre buldu. Daha sonra Murat'ın boyunu ölçtü. Bunu da 2 üstü y buldu. Biz Murat'ın boyunu aynı zamanda 2 üstü, 3 üstü x bulmuştuk. Ve aynı zamanda bu adam 2 üstü y'ye de eşitmiş. X ve Y tam sayı olduğuna göre bu üç kişinin boy uzunlukları toplam nedir? Ali'nin boyunun 2 metre olduğu belli. Murat'ın boyu hem 3 üstü x bulundu hem de 2 üstü y bulundu. Burada eşitliğin sağlanması lazım. Bu eşitliği sağlayan x ve y değerleri tam sayı olduğu söylendiği için arkadaşlar, x ve y'nin tam sayı olduğu söylendiği için bu eşitliği sadece 0 sayısı sağlar. Biz x'in ve y'nin 0 olduğunu düşündüğümüz zaman m 1 olur. F yani Fırat'ın boyu 1 olur. Ali'nin boyu 2 idi. 3'ünün toplamı 4 yapar.
Evet, Ercan eş büyüklükteki boncukları birbirine yapıştırarak şekildeki küpü yapmıştır. Küpün içi boştur ve her yüzeyi şekilde görünen yüzeyleri gibidir. Ercan küpü yaparken A tane beyaz, B tane kırmızı boncuk kullandığına göre A eksi B'yi bulunuz. Beyazların sayısını bulalım. Şuradan sayalım arkadaşlar. 5, 10, 15, 20, 25. 125 tane var. Küpümüzde toplam 6 tane yüz olduğu için 6 çarpı 25'ten 150 buluruz beyaz boncuğun sayısını. Şimdi kırmızı boncuğa geçelim. Kırmızı boncuğun sayısı. 101 hattı sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde kaç tane doğrumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane. 12 tane doğru parçamız var. Bir tanesinde de 5 tane boncuk olduğunu bulmuştuk. 12 çarpı 5 60 yaptı. Bitmedi. Şuradaki köşeleri saymadım. Kaç tane köşemiz var? Bir küpte 8 tane köşe vardır. Buna 8'i de ekleyeceğiz. Yani kırmızı bilyenin sayısı da 68 oldu. Bizden x eksi y isteniyordu galiba. Ya a eksi b isteniyordu. 150 eksi 68 82 buluruz. Bir yılın son iki basamağındaki sayı yılın ait olduğu 100 yıla eşit ise bu sayıya süper yıl denir. Örnek verilmiş. Yanında da 708 süper yıldır. Yani 708 8. yüzyılda bir yıldır ve son iki basamağındaki sayımız da 8'e tekabül ediyor. O halde arkadaşlar sorumuza geçiyoruz. 9. yüzyıldaki süper yılda 9. yüzyıldaysa son iki yılı 9 demektir. 9. yüzyıl yani 800'ler ile başlıyor demektir sayımız. Yani 809. Bina ile 21. yüzyıldaki süper yılda 21. yüzyıldaki süper yıl son iki basamağı 21 ve 21. yüzyıl yani 2000'li yıllar oluyor. Evet, restorasyon tarihi de 2021'miş. Aradan geçen süreyi soruyor bize, öyle mi? Aradaki farkı bulacağız. Çıkartıyoruz. 2, 1, 2, 1. 1212 bizim yılımız. Geçen yaş süremiz. Evet. Bir miktar bilye 2 kişi ya da 4 kişi arasında paylaştırıldığında bilyeler aşağıdaki iki şekilde gösterildiği kadar bilye almıştır kişiler. Evet, 2 kişiye dağıttığımız zaman kök x, 4 kişiye dağıttığımız zaman bu şekilde küp kök x. Her iki durumda da toplam bilye sayısının aynı olduğunu biliyoruz. Yani 2 tane kök x eşitmiş 4 tane küp kök x'e. Buradan x'i bulalım. Önce her tarafı 2 ile sadeleştiriyorum. 2 tane küp kök x. Her tarafın 6. kuvvetini alalım. Burası x küp olacak. 2 üstü 6 x'in karesi, x buradan 2 üstü 6 bulunur. X 2 üstü 6 ise kök içinde 2 üstü 6, kök içinde 2 üstü 6. Kökten dışarı 2 üstü 3 diye çıkar.
Toplam 8 artı 8 16 tane başlangıçtaki bilye sayısı bulunmuş olur arkadaşlar. Aşağıda farklı doğru üzerine yerleştirilmiş çemberler verilmiştir. 1'den 9'a kadar olan rakamlar her çemberin içine farklı bir gelecek şekilde yerleştirilecektir. 3 çemberin içine şekildeki gibi bir x'e yazılmıştır. Aynı doğru üzerinde bulunan her 3 çemberin içindeki sayıların toplamı eşit olacağına göre x'e toplamını bulunuz. Şimdi bakın arkadaşlar, bir sayısının içinde dahil olduğu bir doğru burada var. Bir doğru burada var. Çok geniş yaptım. Şu x'nin bulunduğu doğrumuz var. Bir istikamet bu şekilde var ve bir de burada var. Yani aslında 4 farklı istikamet var. Birin yanına ekleyeceğimiz sayılar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Biz bunları ikili ikili, bu elimizde yazmış olduğum 8 tane rakamı ikili ikili gruplandıracağız ve her seferinde toplam aynı gelecek. Nasıl yapacağız? Tüm toplamı bulalım. 2'den 9'a giden sayıların toplamı ki 44'tür. Biz bunları ikili ikili gruplandırdığımız zaman 4 tane grup var. O halde 44'ü 4'e böleceğiz demektir. 4'e böldüğümüz zaman da cevabımız 11 olur. Demek ki x, y toplamı da 11'dir. Veya buradaki iki tane bu kutunun toplamı da 11. Burası da 11. Şu aradaki toplamda 11 yapmalı arkadaşlar. Aşağıda bir yol aracıyla Onur'un giderdiğin Onur'un K1'de gördüğü tabelalarda A, B, C, D kentlerinden olan uzaklıkları verilmiştir. Evet, sonra her yol arasında 17 kilometre vardır diyor. Evet, her uzaklık arası 17 kilometreymiş. Peki buna göre Onur'un hangi noktada gördüğü tabelada A, B, C, D kentlerinde kalan mesafelerin 4'ü de 9'un katıdır. Yani şu anda Onur A'ya olan uzaklığı 211, 211'den 17'nin katı olan bir sayı çıkacak. 301'den de aynı şekilde 17'nin katı olan bir sayı çıkacak. 400'den de 17'nin katı olan ve 427'den de 17'nin katı olan bir sayı çıkartacağız ve sonuç, hepsinin sonucu 9'un katı olması isteniyor. O halde 9 ile bölümden kalanlara bir göz atalım. 211'in 9 ile bölümden kalan 4, 301'inki de 4, 400'ünki de 4 ve 427 sayısının da 9 ile bölümden kalan 4. Hepsinin 9 ile bölümden kalanlar aynı ve 4. O halde arkadaşlar çıkartacağımız 17x sayısının da 9 ile bölümden kalan 4 olmalı.
Çözümü uzatmıyorum. Biz burada x yerine 6 yazarsak eğer cevabı bulabilir miyiz arkadaşlar? 6 ya da 5, 5 diyelim aslında. Çünkü burada kalan 8'dir veya eksi 1. X'i 5 seçtiğim zaman kalan 4 olur. Artı 4. 5 seçtiğimizde evet doğru 70, 85 oluyor. X'i 5 seçtiğimiz zaman çıkartmak istediğimiz sayı 85'tir. 85'in 9 ile bölümünden kalan 4'tür. Evet, bu kalanları çıktığı zaman sayımız 9 ile tam bölünür. Yani x'in 4 seçilmesi demek 4 adım, hayır 5 seçilmesi, özür dilerim. Buradaki x'in 5 seçilmesi 5 adım öteye gitmemiz anlamına geliyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adım ötesi bizi K6'ya getirir. Evet, mutlu birkaç sayı yan yana yazarken şöyle bir yöntem izliyor. Büyük olanı daha büyük yazıyormuş. Pekala. Bilinmeyenleri de yazdığı sayıda 12 eksi a'yı en büyük yazmış. Daha sonra büyük yazdığı sayı a sayısı, en küçük yazdığı 2. Demek ki bu üç sayı arasındaki büyüklük ilişkisi 12 eksi a büyüktür a büyüktür 2. Buradan ilk ikili eşitsizliğimizi ele alıp bir eşitsizliğimizi çözelim. 12 büyüktür 2a, 6 büyüktür a. A burada 6'dan büyük geldi. Devamında da 2'den büyük olduğunu, 6'dan küçük geldi, özür dilerim. A 6'dan küçük geldi. 2'den de büyük olduğunu başlangıçta biliyorduk. Bu eşitsizliği sağlayan A sayıları 5, 4 ve 3'tür. Yani 3 tane tam sayı vardır. Evet, 16'yı bölerekten aslında bize burada soruyu okuduğumuz zaman anladığımız şey faktöriyelin içerisinde, herhangi bir faktöriyelin içerisinde arkadaşlar, herhangi bir faktöriyelin içerisinde herhangi bir çarpandan kaç tane bulunduğunu gösteren formülü burada yazılmış. Örnek verelim, hatırlayalım arkadaşlar. 20 faktöriyel eşittir 2 üstü x çarpı y dediğimizde 20 faktöriyelin içinde kaç tane 2 çarpanı vardır diye sorsaydık eğer şöyle yapardınız. 22'ye bölürdünüz 10, 12'ye böl 5 vesaire, bu şekilde gidiyor. Daha sonra tüm bölümleri toplarsınız ve bu faktöriyelin içerisindeki 2 çarpanını bulmuş olurduk. Veya 20 faktöriyelin içindeki 3 çarpanı sorulsaydı 3'e bölecektiniz. 3'e böldük 6, bir daha 3'e bölüyoruz 2, bölümleri toplamı gibi. Şimdi sorumuza baktığımız zaman aslında burada verilen şey bu hikaye, bildiğimiz bir şey anlatmış bize akademik bir şekilde arkadaşlar. En son durumda ise buna göre 2'den 13'e kadar tüm asal sayılar verilmiş arkadaşlar. İşlemin sonucu nedir? Demek ki arkadaşlar burada bize 16 faktöriyelin açılımı yapılmış. Neden hocam 17 faktöriyel değil? Çünkü 17 faktöriyelin içinde 17 asal da vardır. O halde bu açılımda, buradaki açılımda 17 de olması gerekirdi.
Ve bize tüm çarpanlar söylendiği için bu işlemin sonucunun 13 faktöriyel veya 14 faktöriyel veya 15 faktöriyel olduğunu söyleyemiyoruz. Çünkü olabilecek tüm çarpanlar şu an burada elimizde mevcut. 13'ten 11, 2, 7 hepsinden tüm çarpanların hepsi var. Olabilecek en büyük sayı senin elde etmen lazım. O da elindeki bu asal sayılarla elde edebileceğin en büyük çarpan 16 faktöriyeldir. 17 faktöriyele geçemiyoruz. Dediğim üzere burada 17 asalı yok çünkü. Evet, bir çiftçi tarlasındaki doğrusal bir hatta arda arda gelecek çiftçinin A ve C'de fideleri dikti bilinmektedir. Çiftçi en az kaç fide dikmiştir? Yani aradaki mesafelerimizi eşit bir şekilde böleceği için arkadaşlar ne yapacağız? 132'nin, 110'un ve 154'ün EBOB'unu bulacağız. Hepsini ikiye bölelim. 66, 55 ve 77. Hepsini böldü. Yanına bir işaret koyuyorum. Şimdi her yeri 11 ile bölelim. 6, 5 ve 7. 11 herkesi böldü. Yani EBOB'umuz arkadaşlar 22 geldi. Bu ne demektir? 22 22 böleceğiz. Şimdi tüm uzunluğu, tüm hattın tamamını 132, 110 ve 154'ün toplamını 22'ye bölelim ve kaç tane fide dikeceğimizi, fide bölüm sayısını, bölme sayısını bulalım. Burada bu bölümün toplamı 6, 5 ve 7'nin toplamından 18 gelecek. Ama cevabımız 18 değil. Biz 18 tane bölüntü yapıyorsak eğer, 18 tane bölüntü doğuyorsa arkadaşlar bir fazlası kadar fide dikiyoruz demektir. Bunu hemen biraz daha örnekle, somut bir örnekle yandan anlatalım. Daha küçük bir uzunluk seçelim. Mesela 4 metreye arkadaşlar 2, 2, 2 metre mesafeyle fide dikelim. Kaç tane fide dikeriz? 2, 2 böldüğümüz zaman bir fide, 2 fide, bir de sondaki fide. Veya 6 metre seçelim bunu. 6 metrelik bir uzunluğa 2 metre aralıklarla fide dikelim. 2 metre aralıklarla 2, 4, 6 olacak. Birinci fidemiz, ikinci fidemiz, üçüncü fidemiz ve bir de yine sonundaki kapanış fidesi var. Yani artı 1 var arkadaşlar. Bundan dolayı 18'e en sonunda bir eklemeyi unutmayacağız. Evet, aynı büyüklükte doğal sayılarından oluşan bir cetvelimiz vardır. Aşağıda biraz yana kaydırılmış. Yana kaydırmanın anlamı bize açıklanmış. Peki daha sonra M3 T5 yapıldığı zaman, yani mavide mavinin sıralaması 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Turuncunun sırasında turuncu da 3'e 5 denk geldiği zaman 6, 7, 8. Buraya 4, buraya 3, 2, 1 şeklinde bir sıralama olacak.
Aynı hizadaki iki sayıyı toplayan biri kaç tane asal sayı bulur? Yani burada alt alta toplama yaptığımızda aynı iki tane sayıyı topluyorum. 4, 6, 8, 10, 12, 14. Hepsi çift sayı geldi. Bu toplamların hepsi çift geldi ve çiftlerin hiçbir tanesi en küçük bulduğumuz çiftte 4 olduğu için bunların hiçbir tanesi asal değildir. Yani bu arkadaşımız 0 tane asal sayı bulacaktır bu ikilerin toplamından. Ama arkadaşlar bakın aynı hizadaki iki sayıyı toplayan diyor, tamam mı? Bundan dolayı o 2'yi tek başına alıp bunu asal diye düşünmeyin veya 7'yi aşağı indirip hocam 7 asal, 2 asal bunları neden saymıyoruz diye demeyin. Çünkü sorunun sorulma şekli öyle değil. Soru aynı hizadaki iki sayıyı toplayan demiş. Asalı buradan bekliyor. Evet, geldik son sorumuza. Büşra ile Yağız'a birbirinden farklı iki tam sayı veriliyor. Birbirinden farklı iki tam sayı. Büşra bu sayıların farkını bulup karesini alıyor. Bu sayıları A ve B diyelim. A eksi B'nin karesini aldı. Yağız ise büyük sayının karesinden küçük sayının karesini çıkartıyor. Büyüğe A diyelim. A kare eksi B kare oldu. Yağız'ın bulduğu sonuç Büşra'nın bulduğu sonucun 4 katı. Yani A kare eksi B kare 4 çarpı A eksi B'nin karesiymiş. Bu iki kişiye verilen sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burayı düzenleyelim. Sol tarafı iki kare farkından A eksi B A artı B diye düşünelim. Sağ tarafta 4 çarpı A eksi B çarpı A eksi B var. Burada arkadaşlar A eksi B'ler sadeleşiyor. Bakın A ve B'nin birbirinden farklı olduğunu bize bunun için söylemişti. A eksi B'leri gönül rahatlığıyla sadeleştirin diye. Çünkü A, B eşit olursa buralar 0 0 olurdu. Sadeleşme yapamazsınız. Farklı olduğunu söylemesinin sebebi buydu. Burada bu sadeleştirmeyi yapabilmemiz için. Sadeleştirmeyi yaptık. A artı B eşittir. 4'ü parantez içine dağıtıyorum. 4A eksi 4B. Buradan 3A'yı 5B bulduk arkadaşlar. O halde B'ye 3K dediğimiz zaman A'ya 5K dememiz lazım. İkisinin toplamı da 8K olur. Sayılarımızın tam sayı olmasından dolayı da arkadaşlar bu iki sayının toplamı 8'in katı olan bir sayı olmalı. 8'in katı olan şık da sadece C şıkkında olan 56'dır arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Gelecek denemede görüşmek üzere.